Kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Intromuz öncesinde gördüğünüz gibi bu video konumuz hantal ve özensiz şoförler odası plakamızdan kurtulmak ve yeni yaptırdığımız App Pleksi plakamızın montajı ile ilgili. Bu işlemimizi yapmak için bize birkaç alet edevat gerekli. Bunları kullanım sırası geldikçe sizlere açıklayacağım. Ben konuşurken izlemiş olduğunuz üzere eski plakamızın muhafaza kapağını açıyoruz. Daha önceki videolarımdan da bildiğiniz üzere ben Bosch'un 46 parça cırcır tornavida setini kullanıyorum. Muhafaza kapağımızı açtıktan sonra plakamızı soketlerden kurtarmamız gerekli. Bunun için ben 2 numara düz ucumuzu kullandım. Sizler de isterseniz herhangi bir orta kalınlıkta düz tornavida kullanabilirsiniz. Şimdi düz ucumuzla aşağıdan yukarıya doğru plakamızla soketlerimiz arasında baskı uyguluyoruz. Burada uyguladığınız kuvvete çok dikkat edin, yoksa soketlerinizi kırabilirsiniz. Hantal plakamızı çıkardıktan sonra karşımıza 3 adet vida çıkıyor. Bunlardan ikisi kalın, birisi ince. Yukarıdaki ana vidalarımız için 3 numara yıldız ucumuzu kullanıyoruz. Ek olarak bu ana vidalarımızın arkasında somunumuz mevcut. Gevşettikten sonra çıkarmadan önce bir elinizle arkasından tutun ki somununuz ve rondelanız kaybolmasın. Geldik alttaki küçük vidamıza. Bunun için de 1 numara yıldız ucumuzu kullanarak bundan da kurtuluyoruz. Eski plaka haznemizi çıkardıktan sonra bulunduğu yeri ıslak bir bezle temizliyoruz. Gerçekten kapladığı alan şaşkınlık verici. Ben plakamıza ek olarak özel isimli ve logolu plaka haznesi de yaptırmıştım. Ayrıca yazı ve logo rengini de daha önceki videolarımdan bildiğiniz üzere uyguladığım tüm aksesuarların rengi olan turuncu seçtim. Bu kısa açıklamadan sonra ben konuşurken videoda izlediğiniz üzere ürün üzerinde açılan vida delikleri standart olduğu için genellikle orijinal vida deliklerimize uymaz. Bu sebeple yeni haznemizde orijinal yuvalarımıza uyacak delikler açmak için işaretleme yapıyorum. Bunun için elinizdeki tornavidayı veyahut herhangi sivri bir şey kullanabilirsiniz. Ancak bundan önce plaka haznenizin nasıl duracağına karar vermeniz ve ona göre işaretleme yapmanız gerekiyor. Ben bu aşamada biraz uğraşıyorum çünkü simetri hastasıyım.
Yuvalarımızı hizaladıktan sonra sıra delme işleminde. Bunun için bize gerekli olan şu an görselde izlediğiniz üzere 7 numara metal delme ucu ve matkap. Neden özellikle bu dediğinizi duyar gibiyim. Ahşap ve duvar için kullanılanların en uçlarındaki kısımların farklı olması sebebiyle bu yapacağımız işleme izin vermez. Önemli bir konuya değineceğim. Eğer vidanız daha küçük başlıysa burada 6 numara veyahut yerine göre 5 numarada kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben vidalarla somunlarını sıktım. Hafif esneme payı olduğu için son sıkmadan önce sağından solundan altından üstünden kontrol edip daha sonra işlemi tamamlayacağım. Geldik son aşamamıza. Burada bize herhangi bir nalburda ya da inşaat malzemeleri satan yerlerde bulabileceğiniz siyah silikon ve silikon tabancası gerekli. Ben de silikon tabancası mevcuttu. Sadece siyah silikonu temin ettim. Şimdi silikonumuzun arka kısmındaki metal muhafaza kapağını çıkartıp ağız kısmını da herhangi sivri bir şeyle delip düzgün bir şekilde sıkma işlemine geçiyoruz. Siyah silikon kullanmamızdaki amaç çok iyi bir şekilde tutunması, kullanacağımız alanın rengine uygun olması ve sıcağa maruz kalınca kendini salmamasıdır. Silikonumuzu sıktıktan sonra tek yapmamız gereken plakamızın arka kısmını temizleyerek yerine düzgün bir şekilde oturtmak. Bu plakaları bilmeyenler için özel fırınında işlem görüp vernikleniyor. Yazım şekli biraz daha kabarık ve kalın. Damgası basılı ve mevzuata uygun olduğu için muayenede sorun çıkarmaz. İsim olarak App Pleksi plaka olarak bilinir. Ayrıca yanında özel logo ve istediğiniz yazılar yazılan rengini seçebileceğiniz plaka haznesi de mevcut. Bu aşamada Instagram'dan starpleksi Bahadır kardeşime teşekkürler. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şu an iki plaka arasındaki farkları da görüyorsunuz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.